Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model anlatacağım. Hem çok kolay hem de şık bir model. Yeni öğrenmiş arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği çok şık bir model anlatacağım. İpim Alize Angora Gold simli hardal sarısı hanımlar. Şöyle renk numarasını vereyim. 02 numara. Şöyle 02 numara renk numaramız hanımlar. Tığım 4 numara 1.60 milim hanımlar. Her zaman kullandığım tığ, elimin alışık olduğu tığ bu. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz veyahut da zaten bütün iplerin üstünde şişle örsek, tığla örsek onun numarasını veriyor hanımlar. Oradan da onu da kullanabilirsiniz. Burada mesela 2-4 numara tığ diyor. Şişte 3-6 numara şiş diyor. Onu kullanabilirsiniz. Hep bütün iplerin hemen hemen üstünde veriyor numarayı. Hanımlar, modelimize geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz, ilk kez kanalıma geliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarında anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Yorumlar ve beğeniler kanalımın büyümesi, öne çıkması ve emeklerimin karşılığını alabilmem için çok önemli hanımlar. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle, Pinterest'te yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismi ve Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz. TikTok'ta da yine Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz hanımlar. İpimizi kenara alalım ve modelimize başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum hanımlar. Hanımlar, her bir modelimiz için 11 ve katları bize lazım. 11 ve katları, her bir model için 11 tane zincir, 11 tane trabzan bize lazım. Kenarlarını kaç tane kurmak istersek artı kenar. Şöyle artı 11, 11 artı 6 tane yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Üçüncü model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle galiba dördüncü modelimiz mi oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tuttum zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir daha çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 4 tane zincir, hatta 3 tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Tuttum zincire batıp trabzanlarımı yapıyorum hanımlar.
Bu şekilde sıra sonuna kadar tek tek batıp trabzanlarımızı yapacağız. Şöyle iki sıra, ben bir sıra yapacağım hanımlar, model anlattığım için siz iki sıra üç sıra yelek yaparsanız yapabilirsiniz trabzanlarınızı. Ben bir model anlatacağım için sadece şöyle bir sıra veya da iki sıra da yapabilirim hanımlar. Ben bunu sıra sonuna kadar gideyim. İkinci sıramı yapacaksam da bakayım. İki sıra yapacağım. Büyük ihtimalle ikinci sıramı da yapıp gelip beraber devam ederiz modelimizi. Evet hanımlar, şöyle iki sıra trabzanımı yaptım ve geldim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine battım. 1, hemen yanındakine battım. Şöyle iki tane trabzan yaptım buraya. Şimdi burada 11 tane zincir çekeceğiz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincir çektim, ipimi doladım. Şu alttaki trabzanları sayacağız hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. trabzana giriyorum. İpimizi dolamıştık. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım, aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1, 2. Tekrardan 11 tane zincir çekeceğim hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. trabzana batıyorum. Şöyle yine trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle süt taşı yapıyoruz. 2 trabzan, 1, 2, 3 zincir, ipimi doladım. 2 trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İpimi doladım. Tekrar alttan sayıyorum 11.ye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Trabzana batıp aynı şekilde trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan daha. 1, 2, 3 zincir. İpimi doladım. Aynı yere battım.
Şöyle 2 trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. İpimi doladım. Yine trabzanlarımı sayıyorum alttan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Trabzana giriyorum. Süt taşımı yapıyorum. 2 trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 2 trabzan daha. Tekrardan 11 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. İpimi doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11. trabzana girdim. Şöyle 1, aynı yere battım. 2. Şöyle 2 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha hanımlar. Bir trabzan. İpimi doladım yandaki trabzana. Şöyle yeleğimizin, yelek yaparsak yeleğimizin ön bandı olarak yapıyoruz. Ön lastiğimiz olarak hanımlar. Şöyle kaç tane isterseniz o kadar yaparsınız. Bakın 1 2 3 4 tane trabzan daha oldu. Bakın bu şekil oluyor. 1 2 3 zincir döndüm. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 5 tane trabzanım var burada hanımlar. 5 tane trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Burada bir zincir çekmiştik bakın. O zincirin içine giriyorum. Şöyle 1 2 trabzan yapıyorum. Buraya yarım süt taşı yapıyoruz hanımlar. Bu kenara yarım süt taşı yapıyoruz. Şimdi burada 7 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle süt taşımın içine giriyorum. Trabzan. 1 2 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doladım. Diğer süt taşımın içine giriyorum. Tekrardan süt taşı yapıyorum hanımlar. 1 2 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doladım. Yine süt taşımın içine girdim. 2 tane trabzan, 3 zincir, 2 trabzan şeklinde süt taşımızı yapıyoruz hanımlar. Bu sırada 7 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doladım. Burada 4 tane zincir çekmiştik hanımlar. Şöyle burada da yarım süt taşı yapıyorum. Şöyle zincirin içine battım 1. Tekrar aynı yere battım. 2 tane trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şöyle zincirime batıyorum. Buraya bir trabzan daha yapıyorum hanımlar. Şöyle yarım süt taşı olarak devam ediyorum. 1 2 3 4 zincir. Modelimi çevirdim. İpimi doladım. Tek zincirimiz var. Zincirin içine girdim. 1 aynı yere battım. 2 trabzan. Burada 6 tane zincirim var hanımlar. 1 2 3 4 5 6 zincir, ipimi doladım ve süt taşımın içine giriyorum. Süt taşı yapıyorum. 1 2 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 2 trabzan daha. 1 2 3 4 5 6 zincir, ipimi doladım. Diğer süt taşımın içine giriyorum. 1 2 trabzan, 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı yere aynı şekilde devam ediyorum. Hanımlar bunu bu şekil 6 zincirle devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Bunu yapayım, sıra sonuna kadar devam edeyim, geliyorum. Evet hanımlar, 6 zincirimi çektim. Burada bakın bir zincirimiz var. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 tane trabzan, bir zincir çekiyorum ve şöyle trabzanlarımın tepesine batıp devam ediyorum. Şöyle 5 tane trabzanım var. 5 tane trabzanımla devam ediyorum.
1 2 3 zincir çevirdim modelimi. Trabzanlarımı aynı şekilde 5 tane trabzanımı yapıyorum hanımlar. 3 4 ve 5. 5 tane yaptım bakın. Bir zincir çektim. İpimi doladım, zincirin içine batıyorum şöyle. 1 2. Buraya 2 trabzan yaptım tekrardan. Şimdi burada 9 tane zincirimiz var hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. İpimi doladım ve süt taşımın içine girdim. 1 2 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir, ipimi doladım. Bakın hanımlar, süt taşımın içine giriyorum. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, 2 trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. Ben bunu sıra sonuna kadar yapıp beraber devam edelim modelimizi. Evet hanımlar, geldim sıra sonuna, yarım süt taşımı yaptım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum yine. İpimi doladım ve bir zincir çektiğim yere giriyorum. Şöyle bir iki tane süt taşı yapıyorum. İki tane süt taşı yaptım, trabzan yaptım pardon hanımlar. 1 2 3 zincir çektim. Bakın son yaptığım trabzanın şöyle tepesine yandan giriyorum. Şöyle zincirimi kaydırma tekniğiyle kapattım buraya. 1 2 3 4 5 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın ipimizi doluyoruz hanımlar. En alttaki zincirin içinden şöyle bakın altından giriyorum. Bakın şöyle girdim, ipimi aldım. Şöyle biraz uzatıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bakın tekrar ipimizi tekrar alıyoruz ve aynı yere bakın şöyle alttan tekrar giriyorum. Aynı şekilde şöyle iki seferde kapatıyorum hanımlar. İki seferde kapattım. Buraya 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı şekilde şöyle bakın Tepeye tam iki kanada batıp şöyle kaydırma tekniğiyle buraya yine bir pırpır yapıyorum. Pardon hanımlar, buraya şimdi bunu yapmayacağım. Bir hata yaptım, onu düzeltmek istiyorum. Buraya şu anda herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İpimi doladım. Yaptığım gibi alttan giriyorum. Bütün zincirlerimi, 4 sıra zincirim var, topluyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar girip şöyle iki seferde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın şöyle zincirimin tepesinden şöyle giriyorum. 2 ilmeğimi alıp kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum hanımlar. 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın hanımlar, şu alttaki zincirin altından giriyorum. Şöyle ipimi arkadan alıyorum. Çekiyorum, hafif uzatıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı şekilde bir ilmek daha alıyorum. Şöyle iki seferde kapatıyorum. Şunu elimizle düzelteceğiz sonradan hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın şöyle zincirimden giriyorum. Diğer ilmeğimi alıyorum yandan. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ipimi doluyorum ve yine alttan giriyorum. Bakın hanımlar, şöyle alttan giriyorum. En alt zincirin altından ipimi alıyorum. Çekiyorum, uzatıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıp şöyle iki seferde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şöyle yandan iki ilmeğimi alıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıp bir pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve süt taşımı yapıyorum. Kalan iki modelimi de aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Onu bitirip geliyorum.
Evet hanımlar, geldim. 5 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın buraya bir, buraya yarım süt taşı yapıyoruz. 2 trabzan yaptım. Şöyle 1 2 3 zincir çektim hanımlar. 3 zincir çektim. Şuraya bakın, üstten zincirden giriyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Şu yaptığımız pırpırın içine giriyorum, sabitliyorum. 1 2 3 3 zincir çektim burada yine. Sık iğnemin içine batıyorum. Buraya da minik bir pırpır yapıyorum yine hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Süt taşımın içine giriyorum. Şöyle ilk trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Yine bakın zincirimden batıyorum şöyle. İki kanadını bir alıyorum trabzanla zincirin. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım ve ikinci trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 2 trabzan daha hanımlar. Süt taşımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir çektim. Bakın tepeden batıyorum. Şöyle iki ilmeği bir alıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle içinden geçiriyorum. Buraya bir pırpır, 1 2 3 4 5 zincir. Şu önce yaptığımız ortadaki pırpırın tepesine batıyoruz ve buraya yine 1 2 3 zincir çekip şöyle aynı şekilde tepeden batıp kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım, süt taşımı yapıyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyoruz hanımlar. Bakın zincirle ilk trabzanın kanadını alıyoruz. Şöyle çekiyorum, kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım ve trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir arada yine 2 trabzan. Bu sıramız da bu şekilde ilerliyor hanımlar. 1 2 3 zincir. Bakın tepeden giriyorum. İpimi aldım ve kaydırma tekniğiyle kapattım. 1 2 3 4 5 zincir ve modelimizin ortasındaki pırpırın içine giriyorum. Bu şekil kapatıyorum. Modelimiz bu şekil. Bunları da yapıp aynı şekilde devam edeceğim. Yapıp gelip beraber ikinci modelimizi kuracağız hanımlar.
Evet hanımlar, yine 5 zincirimi çektim, ipimi doladım. Bakın şurada 4 tane zincir çekiyoruz ya dönüşte, içine giriyorum. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın tepeden yine batıyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum ve kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Arada bir zincir, ipimi doladım ve zincirime batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 zincir döndüm. Zincirimin içine giriyorum. Buraya yine 2 trabzan. Hanımlar şimdi tekrardan model kuracağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir çektim. İpimi doladım ve aynı şekilde bakın süt taşımın içine giriyorum. 1 2 trabzan. 1 2 3 zincir, aynı yere battım. Aynı şekilde süt taşımızı yapıyoruz hanımlar. Tekrar 11 tane zincir çekeceğim. Şu anda modelimizin birinci sırasındayız tekrardan. Bu modelimizi bitirdik hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. İpimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. Ben bu şekilde devam edeceğim hanımlar bu sıramı da. Bakın sıra sonuna kadar 11 tane zincir çekerek devam edeyim. Gelip beraber ikinci sırayı beraber yapalım. Evet hanımlar, 5 tane trabzan mı yaptım, döndüm, 5 trabzan mı yaptım, bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın burada hep bir zincirimiz var. Zincirin içine giriyorum. 2 tane trabzan. Şimdi 7 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir, ipimi doladım ve süt taşımı yapıyorum hanımlar. 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan. İlk modelde yaptığımızın aynısı. Bir sonraki sıramızda 6 tane trabzan olacak. Ondan sonraki sırada yine 9 tane zincirimiz olacak hanımlar. O şekilde devam edeceğiz. Modelimiz aynı şekilde ilerleyecek. Ben onları yapıp gelin biraz modelimi ilerleteyim. Yaptığımızın aynısını tekrarlayacağız. Modelimi bakın hanımlar, modelim çok güzel. Hem kolay hem de şık bir model. Ben biraz daha modelimi ilerleteyim. Son haliyle karşınızda olacağım birazdan inşallah. Şu anda biraz kendini göstermiyor. Biraz karmaşık görünebilir. Ben bir iki model daha yapınca kendini tam gösterecek. O zaman son haliyle karşınızda olacağım inşallah.
Evet hanımlar, bakın modelimi ilerlettim. Bakın çok çabuk ilerleyen bir model. 3 modelden yaptım. Bakın ne kadar büyüdü modelim. Çok kolay, çok da şık, güzel bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Takıldığınız yer varsa videomu geri sarıp da tekrar izleyebilirsiniz hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.